Fil! Fil! Fil!
Fil bak biz ne bulduk.
Çok güzel su tabancaları bulduk.
Evet Fil, yarın bayramda bunlarla seni sırılsıklam yapacağız.
Evet Fil.
Yarın bayramda hep beraber çok eğleneceğiz.
Evet Fil. Bayram çok eğlenceli geçecek Fil.
Ne oldu? Neden ağlıyorsun Fil?
Ne oldu Fil? Neden ağladın?
Evet Fil, neden bu kadar üzgünsün?
Hayır.
Bir yere mi gidiyorsun?
Sen de mi bizi terk edip gideceksin Fil?
Fil ablanız sizi bırakıp hiçbir yere gitmeyecek.
Baba, baba, baksana Fil ağlıyor. Ve baksana valizini de toplamış.
Evet baba. Bize kırgın olduğun için mi ağlıyorsun Fil?
Hayır. Size kırgın değilim. Gözüme bir şey kaçtı ve o yüzden gözüm yaşardı. Bir şey yok.
Evet, Fil doğru diyor. Ve eşyasını da dolabını temizleyeceği için şimdilik valizine koydu.
Baba, siz ikiniz yine kavga mı ettiniz ha?
Evet Manas, ben de aynını düşünüyorum. Kesin kavga etmiş olmalılar.
Hayır, hayır. Gergedan ve tavşan öyle bir şey olmadı. Üzülmeyin lütfen.
O zaman kanıtlamanız gerekiyor. Bize kavga etmediğinizi kanıtlayın.
Eğer kavga etmediyseniz birbirinize şöyle güzel bir şekilde sarılmalısınız.
Bir dakika öyle kalmalısınız. Ancak o zaman kavga etmediğinize inanabiliriz.
Eğer birbirinize sarılmazsanız biz de kavga ettiğinizi anlamış oluruz.
Valizini alıp gideceğini anlarız baba. Hadi baba lütfen. Ona sarılmak zorundasın hadi. Lütfen.
Baba böyle kalmalısın.
Sen de Fil. Bir dakika sarılacaksınız. Gel Manas. Tik tak 1.
Tik tak 2, tik tak 3,
Tik tak 3.
tik tak 4.
Tik tak 5.
Lütfen böyle yapma. Beni affet. Bir hata yaptığımı kabul ediyorum. Köy meclisinin senin tarafını tuttuğumu düşünmelerini istemedim.
Benim hakkımda kötü konuştuğun günü hatırlıyor musun Virendra? Hani benim videomu gördükten sonra bana güvenmek yerine benim karakterimi sorgulamıştın. Ama bugün dürüstlüğümü ve güvenimi sorguladın benim.
Hayır, doğru değil. Yani söylediğinde haklısın ama ben bilerek yapmamıştım. Sen beni yanlış anlıyorsun.
Seni yanlış anladım Virendra. Halbuki sen beni hiç önemsememiştin. Bugün beni yalnız bırakıp herkesin gözü önünde aşağılanmama izin verdin. Sadece insanlar ne düşünür diye dert ettin. Herkese tarafsız olduğunu göstermek istedin. Öyle değil mi?
Hayır, yanılıyorsun. Gerçekten acil bir işim vardı. O yüzden gelememiştim.
Karından daha önemli ne vardı ki?
Doğru söylüyorsun. Bu yüzden gelememiştim. Bana Sakshi fabrikasında bir yangın var dediler. O yüzden ben de hemen gittim. Dayım ve ben fabrikadaydık.
Sakshi'de nasıl yangın çıkmış ki?
Yangın çıkmamış. Fabrikada her şey yolundaydı. Birileri yalan söylemiş.
Bilmeden mi gittin yani? Mahkeme günümde boşuna mı yoktun? Yani senin için bir fabrikayı kurtarmak benim canımdan çok daha değerli, öyle mi?
Çünkü ölen karının ismini taşıyor değil mi Virendra? Hayatta olmayan karın için hala her şeyi yaparsın değil mi? Ama hayatta olan eşin içinse kılını bile kıpırdatmazsın değil mi Virendra? Ben bundan ne çıkarmalıyım? Ha? Hayattaki eşinin onuru ve saygınlığı fabrikanın varlığından daha mı değersiz? Bunu mu diyorsun? Beni aşağılanmam için tek başıma mı bıraktın sen? Bu sahip olduğun tek fabrika değil Virendra. Ama ben tek eşin değil miyim senin? Fabrikayı tekrar inşa edersin ama eğer bugün bana bir şey olsaydı tekrar hayata gelir miydim? Getirebilir miydin? Sakshi'yi ölümünden geri döndürebilir misin Virendra? Hayır mı? Eğer benim yerime Sakshi olsaydı onu da burada tek başına bırakır mıydın söyle. Onun yanında durup destek olmaz mıydın? Cevap ver. Adım gibi eminim ki bugün benim yerime Sakshi olsaydı asla yalnız bırakmazdın. Sakshi bu şekilde aşağılanmazdı. Onun yanında durup onu korurdun sen, biliyorum. Çünkü o senin karındı. Ve bir koca her zaman karısını koruyup kollar, öyle değil mi? Ama bugün beni korumadın. Çünkü aşık olup evlenmedik. Para karşılığı evlendik. Senin için alınmış bir malım ben. Bu evde bir tek çocukların beni seviyor. Başka hiç kimse bana saygı duymuyor Virendra. Onlardan başka kimse beni buraya kabul etmedi. Onlar beni Sakshi ile kıyaslamıyor. Hatta Sakshi'ye verdikleri gibi değer veriyorlar. Ama biliyorum ki çocuklar ileride büyüyünce şu anki masumiyetleri de seni örnek aldıkları için yok olup gidecek. Onlar da sonunda beni senin gibi parasını ödedikleri bir anne olarak görecekler. Çünkü çocuklar her zaman evde gördüğünü, ailesinden gördüğünü yapar. O yüzden bu kararı verdim ben. Ben bu evden sonsuza dek gideceğim. Daha fazla kalmayacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.